My beloved brothers and sisters,
Sevgili kardeşlerim,
we've heard the fine messages this morning.
bu sabah güzel mesajlar dinledik.
I commend each who has participated.
Katılan herkese saygılarımı sunuyorum.
We're particularly delighted to have Elder Robert D.
Özellikle kendisini daha iyi hisseden yaşlı Robert D.
Hales once again and feeling improved.
Hales tekrar bizimle beraber olduğu için çok mutluyuz.
We love you, Bob.
Bob, seni seviyoruz.
As I pondered what I'd like to say to you this morning, I felt it best to share certain thoughts and feelings which I consider pertinent and timely.
Bana bu sabah size ne söylemek istediğimi düşünürken, uygun olduğunu ve yerinde olacağını düş- gördüğüm bazı düşünceleri ve hisleri sizinle paylaşmam gerektiğini hissettim.
I pray that I may be guided in my remarks.
Bunları paylaşırken Tanrı'nın beni yönlendirmesi için dua ediyorum.
I've lived on this earth for eighty-four years now.
Bu dünyada şu ana kadar seksen dört yıl geçirdim.
To give you a little perspective, I was born the same year Charles Lindbergh flew the first solo nonstop flight from New York to Paris in a single-engine, single-seat monoplane.
Başka bir bakış açısı vermek gerekirse, New York'tan Paris'e tek motorlu, tek koltuklu bir uçakla ilk defa tek başına durmadan uçmuş Charles Lindbergh'le aynı yılda doğdum.
Much has changed during the eighty-four years since then.
O günden bugüne seksen dört yıl boyunca birçok şey değişti.
Man has long since been to the moon and back.
İnsanın Ay'a çıkmasından bu yana yıllar geçti.
In fact, yesterday's science fiction has become today's reality.
Öyle ki dünün bilim kurgusu bugün gerçek oldu.
And that reality, thanks to the technology of times, is changing so fast we can barely keep up if we do at all.
Ve bu gerçeklik günümüzdeki teknoloji sayesinde çok hızlı bir şekilde değişiyor. Ve buna zar zor ayak uydurabiliyoruz. Uydurabilirsek.
For those of us who remember dial telephones and manual typewriters, today's technology is more than merely amazing.
Eski çevirmeli telefonları ve manuel daktiloları hatırlayan bizler için bugünün teknolojisi sadece harika olmaktan daha da öte bir şey.
Also evolving at a rapid rate has been the moral compass of society.
Hızlı şekilde değişen diğer bir şey de toplumun ahlaki ölçüleridir.
Behaviors which once were considered inappropriate and immoral are now not only tolerated, but also viewed by ever so many as
Geçmişte uygunsuz ve ahlaksız görünen davranışlar şimdi sadece hoş görülmekle kalmıyor, hem de çoğu kişi tarafından kabul ediliyor.
I recently read in the Wall Street Journal an article by Jonathan Sacks, British chief rabbi.
Geçenlerde Wall Street Journal'da Britanya'nın baş hahamı Jonathan Sacks'ın yazdığı bir makaleyi okudum.
Among among other things, he writes, and I quote, "In virtually every Western society in the nineteen sixties, there was a moral revolution,
Bazı şeylerin arasında şunu da yazmıştı. Bundan alıntı yapıyorum. Hemen hemen batıdaki bütün toplumlarda altmışlı yıllarda geleneksel kendine hakim olma etiklerinin hepsinden vazgeçilişi simgeleyen ahlaki bir devrim oldu.
the abandonment of its entire traditional ethic of self-restraint. All you need, sang the Beatles, is love."
Beatles'ın söylediği gibi ihtiyacınız olan tek şey sevgidir.
The Judeo-Christian moral code was jettisoned.
Yahudi Mesihçi ahlak kuralları unutuldu.
In its place came the adage, do whatever works for you.
Onun yerini şu atasözü aldı. İşine geleni yap.
The Ten Commandments were rewritten as the ten creative suggestions.
On emir, yaratıcı on tavsiye diye yeniden yazıldı.
Rabbi Sacks goes on to lament, quote, spending our moral capital with the same reckless abandon that we were spending our financial capital.
Haham Sacks, üzüntü duyarak şöyle devam ediyor. Ahlaki sermayemizi, finansal sermayemizi harcadığımız gibi aynı şekilde dikkatsizce boşa harcıyoruz.
There are large parts of the world where religion is a thing of the past, and there is no counter voice to the culture of buy it, spend it, wear it, flaunt it, because you're worth it.
Dünyanın büyük bir kısmında insanlar dinin geçmişte kaldığına inanıyor. Siz buna layıksınız. Onun için satın alın, paranızı harcayın, giyinin, kuşanın, hava atın kültürüne karşı hiç kimse ses çıkarmıyor.
The Is that morality is passé.
Mesaj şudur ki ahlakın modası geçmiştir.
Conscience is for wimps, conscience.
Vicdan süt çocukları içindir.
And the single overriding command is that thou shalt not be found out.
Ve en önemli tek emir, başkası tarafından yakalanmayacaksın emridir.
My brothers and sisters, this unfortunately describes much of the world around us.
Kardeşlerim, bu maalesef etrafımızdaki dünyayı tanımlıyor.
Do we wring our hands in despair and wonder how we'll ever survive in such a world?
Umutsuzluğa düşerek ellerimizi ovuşturuyor ve böyle bir dünyada nasıl sağ kalacağız diye merak ediyor muyuz? Hayır.
Indeed, we have in our lives the gospel of Jesus,
Aslında İsa Mesih'in sevindirici haberinin hayatlarımızda olduğunu ve ahlakın modasının geçmediğini biliyoruz ki bize yol gösterecek bir vicdana sahibiz ve kendi hareketlerimizden biz sorumluyuz.
and we know that morality is not passe, that our conscience is there to guide us, and that we are responsible for our actions. Although the world has changed, the laws of God remain constant.
Dünya değişse de Tanrı'nın yasaları değişmez. Bu yasalar değişmedi.
They have not changed.
Bunlar
They will not change.
değişmeyecek.
The Ten Commandments are just that, commandments.
On emir adı üzerinde emirdir.
They're not suggestions.
Bunlar tavsiyeler değildir.
They are every bit as requisite today as they were when God gave them to the children of Israel.
Tanrı bu emirleri İsrail çocuklarına verdiği zaman bu emirler nasıl gerekli olmuşsa bugün de aynı şekilde gereklilerdir.
If we we hear the echo of God's
Eğer dikkatli bir şekilde dinlersek şimdi burada bize konuşan Tanrı'nın sesinin yankılandığını duyacağız.
here and now. Thou shalt have no other gods before thee.
Benden başka Tanrın olmayacak.
Thou shalt not make unto thee any graven image.
Kendine put yapmayacaksın.
Thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain.
Tanrın, Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın.
Remember the Sabbath day to keep it holy.
Sebt gününü kutsal sayarak anımsa.
Honor thy father and thy mother.
Annene babana saygı göster.
Thou shalt not kill.
Adam öldürmeyeceksin.
Thou shalt not commit adultery.
Zina etmeyeceksin.
Thou shalt not steal.
Çalmayacaksın.
Thou shalt not bear false witness.
Yalan yere tanıklık etmeyeceksin.
Thou shalt not covet.
Göz dikmeyeceksin.
Our code of conduct is definitive.
Davranış kurallarımız kesindir.
It is not negotiable.
Bunlar için pazarlık yapılamaz. Bunlar sadece on emirde değil, ayrıca kurtarıcı dünyada yürürken bizlere vermiş olduğu dağdaki vaazda da bulunur.
It is found not only in the Ten Commandments, but also in the Sermon on the Mount, given to us by the Savior when he walked upon the earth. It's found throughout his teachings. It's found in the words of modern revelation.
Bunlar onun öğretilerinde bulunur. Modern vahiylerin sözlerinde bulunur.
Our Father in heaven is the same yesterday, today.
Cennetteki babamız dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır.
The prophet Mormon tells us that God is unchangeable from all eternity to all eternity.
Peygamber Mormon, Tanrı'nın tüm sonsuzluktan tüm sonsuzluğa kadar değişmeyeceğini söyler.
In this world, everything seems to be changing.
Hemen hemen her şeyin değiştiği gibi görünen bu dünyada güvenebileceğimiz şey, sıkıca tutunabileceğimiz gemi demiri, Tanrı'nın sabitliğidir ki böylece güvende oluruz.
His is something on which we can rely, an anchor to which we can hold fast and be safe, lest we be swept away into uncharted waters.
Yoksa bilinmeyen sulara sürükleniriz.
It may appear to you at times that those out in the world are having much more fun than you are.
Bazı zamanlar dünyadaki insanların sizden daha fazlasıyla eğlendiğini düşünebilirsiniz.
Some of you may be, feel restricted by the code of conduct to which we and the church adhere.
Bazılarınız, bazılarınız kilisede bağlı olduğumuz davranış kurallarından dolayı kısıtlandığımızı hissedebilir.
My brothers and sisters, I declare to you, there is nothing which can bring more joy into our lives or more peace to our souls than the Spirit which can come to us as we follow the Savior and keep the commandments.
Kardeşlerim, size beyan ederim ki kurtarıcıyı takip ederken ve emirleri tutarken bize gelebilecek ruhtan başka hiçbir şey hayatlarımıza daha büyük bir sevinç ya da ruhlarımıza daha çok huzur getiremez.
That Spirit cannot be present in the kinds of activities in which so much of the world participates.
Bu ruh, çoğu insanın katıldığı türdeki etkinliklerde bulunamaz.
The Apostle Paul declared the truth.
Havari Pavlus şu gerçeği beyan etti.
The natural man receiveth not the things
Doğal kişi, Tanrı'nın ruhuyla ilgili gerçekleri kabul etmez.
for their foolishness to him.
Çünkü bunlar ona saçma gelir.
He cannot know them because they are spiritually.
Ruhça değerlendirildikleri için bunları anlayamaz.
The term natural man can refer to any of us if we allow ourselves to be so.
Doğal kişi kelimesi, eğer kendimizin böyle olmasına izin verirsek, herhangi birimizi de kastedebilir.
We must be vigilant in a world which has moved so far from that which is spiritual.
Ruhsal şeylerden çok uzaklaşan bir dünyada tedbirli olmalıyız.
It is essential that we reject anything that does not conform to our standards, refusing in the process to surrender that which we desire most, eternal life
En çok arzu ettiğimiz Tanrı Krallığındaki sonsuz hayatı elde etme sürecinde vazgeçmeyi reddetmek, standartlarımıza uymayan her şeyi geri çevirmek çok önemlidir.
in the kingdom of God. The storms will still beat at our doors from time to time, for they are an inescapable part of our existence in mortality.
Zaman zaman fırtınalar yine kapımızı çalacaktır. Çünkü bunlar bu fani dünyadaki tecrübelerimizin kaçınılmaz bir parçasıdır.
We, however, will be far better equipped to live with them, to learn from them, and to overcome them if we have the gospel at our core, the love of the Savior in our heart.
Eğer sevindirici haber temelimizde varsa ve kalplerimizde kurtarıcının sevgisi olursa, bunların üstesinden gelmek, bunlardan öğrenmek ve bunlarla başa çıkmak için daha hazır, hazırlıklı oluruz.
The prophet Isaiah declared, the work of righteousness shall be,
Peygamber Yeşaya şunu bildirdi. Doğruluğun ürünü esenlik, sonucu sürekli huzur ve
and the effect of righteousness, quietness and assurance forever.
güven olacaktır.
Close quote. As a means of being in the world, but not being of the world, it is necessary that we communicate with our Heavenly Father.
Dünyada olmak ama dünyadan olmamanın anlamından çıkarılacağı gibi, cennetteki babamızla dua yoluyla haberleşmemiz gerekir.
He wants us to do so.
O bunu yapmamızı istiyor.
He'll answer our prayer.
O dualarımızı cevap verecektir.
The Savior admonished us, as recorded in Third Nephi, chapter eighteen, to watch and pray always, lest ye enter into temptation.
Üçüncü Nefi'nin on sekizinci bölümünde kaydedildiği gibi kurtarıcı bizi şöyle uyarmıştır. Uyanık durup sürekli dua etmelisiniz ki ayartılmayasınız.
For Satan desireth to have.
Çünkü şeytan sizi istiyor.
Therefore ye must always pray unto the Father in my name.
Bu yüzden babaya benim adımla sürekli dua etmelisiniz.
And whatsoever ye shall ask the Father in my name, which is right, believe that ye shall receive.
Ve alacağınıza inanarak benim adımla babadan doğru ne isterseniz isteyin. İşte size verilecektir.
Behold, it shall be given. Close quote.
I gained my testimony of the power of prayer when I was about twelve years old.
Duanın gücü hakkındaki tanıklığımı yaklaşık on iki yaşındayken kazandım.
I'd worked hard to earn some money. I managed to save five dollars.
Biraz para kazanmak için çok çalışmış ve beş dolar biriktirmeyi başarmıştım.
Especially during the Great Depression, when five dollars was a substantial sum of money, especially for a boy of twelve.
Özellikle on iki yaşındaki bir çocuk için büyük ekonomik krizin olduğu günlerde beş dolar önemli bir paraydı.
I gave all my coins, which totaled five dollars, to my father.
Babama toplam beş dolar olan bütün bozuk paralarımı verdim.
He gave me in return a five dollar bill.
O da bana geri olarak beş dolar kağıt para verdi.
I know there was something specific I to purchase with the five dollars.
O beş dolarla almayı planladı, planladığım özel bir şey vardı.
Although all these years later, I can't recall what it was.
Ama bunca yıldır hala ne olduğunu hatırlayamıyorum.
I just remember how important that money was to me.
Sadece o paranın benim için ne kadar önemli olduğunu hatırlıyorum.
At the time, we did not own a washing machine.
O zamanlar çamaşır makinemiz yoktu.
So my mother would send to the laundry each week our clothes that needed to be washed.
Bu yüzden annem çamaşırlarımızı her hafta yıkanması için çamaşırhaneye gönderirdi.
After a couple of days, a load of what we call wet wash would be returned to us.
Bir iki gün sonra ıslak çamaşır dediğimiz çamaşırlar bize geri gönderilir.
And Mother would hang the items on our clothesline out back to dry.
Annem de onları arka bahçeye kurumaları için asardı.
I had tucked in my five dollar bill
Kağıt beş dolarımı kot pantolonumun cebine koymuştum.
in the pocket of my jeans. As you can probably guess, my jeans were sent to the laundry with the money still in the
Ve tahmin edebileceğiniz gibi kot pantolonum cebinde unuttuğum parayla çamaşırhaneye gönderilmişti.
When I realized what had happened, I was sick with worry.
Ne yaptığımı fark ettiğimde çok endişelendim.
I knew that pockets were routinely checked at the laundry before their wash.
Biliyordum ki çamaşırhanede çamaşırlar yıkanmadan önce cepler düzenli olarak kontrol edilirdi.
If my money were not discovered and taken during that process, I knew it was almost certain the money would be dislodged during washing.
Eğer param bu süreç içinde fark edilip alınmadıysa, paramın pantolonum yıkanırken kesinlikle cebimden düşeceğini biliyordum.
It would be claimed by a laundry would have no idea to whom the money should be returned, even if he had the information.
Belki de çamaşırhanede çalışan birisi bulup sahibine vermek istese de kime vereceğini bilemeyeceği için parama sahip çıkacaktı.
The chances of getting back my five dollars were extremely remote, a fact which my dear mother confirmed when I told her I left the money in my pocket.
Anneme parayı cebimde unuttuğumu söylediğimde sevgili annemin de onayladığı bir gerçek vardı ki beş dolarımı geri alabilme
I paused.
şansım çok azdı.
I wanted that money.
O parayı istiyordum. O paraya ihtiyacım vardı.
I needed that money.
O parayı kazanmak için çok çalışmıştım.
I'd worked very hard to earn that money. I realized there was only one thing I could do.
Yapabileceğim tek bir şey olduğunun farkına vardım.
Much trembling, I turned to my Father in heaven, pleading with him to keep my money safe in that pocket somehow until my wet wash came back.
Büyük bir üzüntüyle cennetteki babaya döndüm ve ona paramın ıslak çamaşırlar geri gelinceye kadar pantolonumun cebinde güvenli bir şekilde durması için yalvardım.
Two very long days. When I knew it was about time for the delivery my wash,
İki uzun günün ardından çamaşırlarımızı getirecek kamyonun geleceğini bildiğim vakit pencere kenarında oturup bekledim.
my window waiting. As the truck pulled up to the curb, my heart was pounding. As soon as the wet clothes went across, I grabbed my jeans and ran to my bedroom.
Kamyon kaldırıma yaklaştığında kalbim sıkışıyordu. Islak çamaşırlar içeri alınır alınmaz kot pantolonumu kaptım ve odama koştum.
Pants.
Titreyerek elimi cebime soktum.
When I didn't find anything, immediately I all was lost.
Bir şey bulamayınca aniden her şeyin bittiğini sandım.
Ve sonra parmaklarım o ıslak beş dolarlık kağıt paraya dokundu.
And then my fingers touched that wet five dollar bill. Oh, as I pulled it from the pocket, relief flooded over me.
Onu cebimden çıkarırken yüreğime su serpilmişti.
I offered a heartfelt prayer of gratitude to my Father in heaven.
Cennetteki babama yürekten dua ederek şükrettim. Çünkü o benim duama cevap vermişti.
I knew that he'd answered my Since that time,
O zamandan beri sayısız dualarım cevaplandı.
I've had countless prayers answered. Not a day has gone by that I have not communicated with my Father through prayer.
Cennetteki babamla dua yoluyla iletişim kurmadığım hiçbir gün olmadı.
It is a relationship I cherish, one I would literally be lost.
Bu çok değer verdiğim bir ilişkidir ki bu ilişki olmadan tamamen kaybolacağımı biliyorum.
If you do not now have such a relationship with your Father in heaven, I urge you to work toward that goal.
Eğer cennetteki babanızla bu tür bir ilişki, ilişkiniz yoksa bu hedef için
As you do so, you will be entitled to his inspiration and guidance in your life.
gayret göstermenizi teşvik ediyorum. Böyle yaptığınızda bu dünyadaki geçici ikametimiz sırasında her birimizin ruhen hayatta kalabilmesi için gerekli olan onun ilhamını ve rehberliğini
Necessity for each of us survive spiritually during our sojourn here on earth.
hayatınızda almaya hak kazanacaksınız.
Such inspiration and guidance are gifts he freely gives if we seek them.
Ancak bunları aradığımızda bu tür ilham ve rehberlik onun tarafından bize verilecek ücretsiz hediyelerdir.
What treasures they are.
Ne kadar güzel hazinelerdir onlar.
I'm always humbled and grateful when my Heavenly Father communicates with me through his inspiration.
Cennetteki babam verdiği ilhamla benimle konuştuğunda her zaman boynum bükük kalır ve minnettarlık duyarım.
I learned to recognize to trust it,
Bu ilhamları fark etmeyi, onlara güvenmeyi ve onlara uymayı öğrendim.
follow it. Time and time again, I've been the recipient of such inspiration.
Tekrar tekrar bu tür ilhamlar aldım.
One rather dramatic experience took place in August of nineteen eighty-seven during the dedication of the Frankfurt Germany Temple.
Buna ilişkin dramatik bir olay bin dokuz yüz seksen yedi Ağustos ayında Almanya Frankfurt Tapınağı'nın adanması sırasında oldu.
President Ezra Taft Benson was with us for the first day or two of the dedication and returned home.
Başkan Ezra Taft Benson, adamanın ilk bir iki gününde bizimle beraberdi ama geri döndü.
So it became my opportunity to conduct the remaining session.
Böylece geri kalan toplantıları yönetme fırsatım oldu.
On Saturday, we had a session for our Dutch members here in the Frankfurt Temple District.
Cumartesi günü Frankfurt Tapınağı bölgesinde olan Hollandalı üyelerimiz için bir toplantı düzenledik.
I was well acquainted with one of our outstanding leaders from the Netherlands, Brother Peter Marek.
Hollanda'dan gelen olağanüstü liderlerimizden biri olan kardeş Peter Murik'i iyi tanırdım.
Just prior to the session, I had a distinct impression that Brother Marek should be called upon to speak to his fellow Dutch members during the session, and that in fact he should be the first speaker.
Toplantıdan hemen önce kardeş Murik'in toplantı sırasında kendi Hollandalı üye kardeşlerine konuşması gerektiğine ve hatta ilk konuşmacı olması gerektiğine dair açık bir izlenim duydum.
Not having seen him in the temple that morning, I passed a note to R C area president, asking whether Peter Marek was in attendance at the session.
O sabah tapınakta onu görmediğim halde alan başkanımız yaşlı Carlos E. Asay'e Peter Murik'in bu toplantıya katılıp katılmadığını sormak için bir not uzattım.
Just prior to standing up to begin the session, I received a note back from Elder Asay indicating that Brother Marek was actually not in attendance.
Toplantıyı başlatmak için ayağa kalkmadan hemen önce yaşlı Asay'den Kardeş Murik'in aslında toplantıda olmadığını ve başka bir yerde meşgul olduğunu ve ertesi günkü top, tapınak adama tap, toplantısına askerlerin üye olduğu destek birimleriyle katılmayı planladığını belirten bir not bana geri geldi.
He was involved elsewhere, that he was planning to attend the dedicatory session in the temple the following day with the service. As I stepped to the pulpit to welcome the people and to outline the program, I received unmistakable inspiration once again that I was to announce Peter Marek as the first speaker.
İnsanlara hoş geldiniz deyip programı açıklamak için kürsüye çıktığımda çok belirgin bir şekilde yine Peter Murik'in ilk konuşmacı olmasını anons etmem gerektiğine dair bir ilham aldım.
This was counter to all my instincts, for I just heard from Elder Acey that Brother Marek was definitely not in the temple.
Bu bütün içgüdülerim, içgüdülerime karşı bir şeydi. Çünkü daha yeni yaşlı Esey'den kardeş Murik'in kesinlikle tapınakta olmadığını öğrenmiştim.
Trusting inspiration, however, I announced the choir presentation
Aldığım ilhama güvenerek buna rağmen koronun bir şarkı sunacağını, dua edileceğini ve sonra da ilk konuşmacımızın kardeş Peter Mourik olacağını duyurdum.
would be Brother Peter Marek. As I returned to my seat,
Koltuğuma geri döndüğümde yaşlı Esey'e doğru baktım
I glanced toward Elder Acey. I saw on his face the look of alarm.
ve yüzündeki telaşlı bakışı gördüm.
He later told me that when I announced Brother Marek as the first speaker, he couldn't believe his ears.
Sonradan bana kardeş Murik'i ilk konuşmacı olarak açıkladığımda kulaklarına inanamadığını söyledi.
He said he knew that I'd received his note, that I had indeed read it.
Onun notumu, onun notunu aldığımı ve hatta okuduğumu bildiğini ama kardeş Murik'in tapınağın hiçbir yerinde olmadığını bilmeme rağmen neden onu konuşmacı olarak anons ettiğimi anlamadığını söyledi.
And he couldn't fathom why I would then announce Brother Marek as the speaker, knowing he wasn't anywhere in the temple. During the time all of this was taking place, Peter Marek was in a meeting of the area offices in Portstrasse.
Bunların hepsi gerçekleşirken Peter Mourik, Poststrasse'da bulunan kilisenin alan bürolarındaki bir toplantıdaydı.
Going forward, he suddenly turned to Brother Thomas A. Hawks, who was the regional representative, and asked, how fast could you get me to the temple?
Toplantısı devam ederken birden o zaman bölge temsilcisi olan yaşlı Haska, Hawks'a döndü ve ona beni tapınağa ne kadar çabuk götürebilirsin diye sordu.
Elder Hawks, who was known to drive rather rapidly,
Küçük spor arabasını oldukça hızlı sürmesiyle bilinen yaşlı Hawks cevap verdi.
and his small sports car, answered, I can have you there in ten minutes.
Seni on dakikada oraya götürebilirim.
Well, why do you need to go to the temple?
Ama tapınağa neden gitmen gerekiyor?
Brother Marek admitted he did not know why he needed to go to the temple, but he knew he had to get there.
Kardeş Mourik, tapınağa neden gitmesi gerektiğini bilmediğini ama oraya gitmesi gerektiğini bildiğini itiraf etti.
Two of them set out for the temple immediately.
İkisi tapınağa doğru hemen yola koyuldular.
During the magnificent choir number, I glanced around thinking that at any moment I would see Peter Marek.
Muhteşem bir koro şarkısı söylenirken Peter Murik'i her an görebilirim diye etrafıma bakınıyordum.
I did not.
Onu göremedim.
Pause. Remarkably, however, I felt no alarm.
Ama paniğe kapılmadığımın farkına vardım.
I had a sweet, undeniable assurance that all would be well.
Her şeyin yolunda gideceğine dair tatlı, inkar edilemez bir güven duygusunu hissettim.
Entered the front door of the temple, just as the opening prayer was concluded.
Kardeş Mourik tam açılış duası biterken hala neden orada olduğunu bilmeksizin tapınağın ön kapısından içeri girdi.
Still not knowing why he was there. As he hurried down the hall, me on the monitor, heard me announce, we will now hear Brother Peter Marek.
Koridordan aceleyle yürürken ekranda beni gördü ve şimdi kardeş Peter Murik'i dinleyeceğiz anonsumu duydu.
To the astonishment of Elder Acey, Peter Mourik immediately walked into the room and took his place at the podium.
Yaşlı Esey'in şaşkın bakışları altında Peter Mourik hemen odaya girdi ve kürsüdeki yerini aldı.
Following the session, Brother Mourik and I discussed that which had taken place prior to his opportunity.
Toplantıdan sonra kardeş Mourik ve ben konuşmasına başlamadan önce neler olduğunu konuştuk.
I pondered the inspiration which came that day, not only to me, but also to Mourik.
Sadece bana değil, aynı zamanda o gün kardeş Peter Mourik'e de verilen bu ilham üzerinde çok düşündüm.
That remarkable experience provided an undeniable witness to me of the importance
Bu müthiş tecrübe bana böyle bir ilhamı almak için layık olmanın önemi hakkında inkar edilemez bir tanıklık sağladı.
to receive such inspiration.
İlham geldikten sonra bu ilhama güvenmemiz ve bunu uygulamamız gerekir. Hiç şüphem yok ki Rab, Frankfurt Tapınağı'nın adanma toplantısında bulunanların Rabbin hizmetçisi kardeş Peter Mourik'in güçlü ve dokunaklı tanıklığını duymalarını istemişti.
I know without question that the Lord intended for those at that session of the Frankfurt Temple dedication to hear the powerful, touching testimony of his servant, Brother Peter Mourik. My beloved brothers and sisters, communication with our Father in heaven, including our prayers to Him, His inspiration to us, is necessary in order for us to weather the storms and trials of life.
Sevgili kardeşlerim, cennetteki babamızla olan iletişimimiz, ona ettiğimiz dualar ve onun bize verdiği ilhamlar dahil, hayatın fırtınalarına ve sıkıntılarına karşı durabilmemiz için gereklidir.
The Lord invites us, draw near unto me, and I draw near unto you.
Rab bizi şöyle davet eder. Bana yaklaşın ve ben de size yaklaşacağım.
Seek me diligently, and ye shall find me.
Beni özenle arayın ki beni bulabilirsiniz.
Close quote. As we do so, we will feel His Spirit in our lives, providing us the desire and the courage to stand strong and firm,
Böyle yaptığımızda doğruluk adına güçlü ve dayanıklı bir şekilde ayakta durabilmemiz, kutsal yerlerde durabilmemiz ve kımıldamamamız için gereken isteği ve cesareti temin eden onun ruhunu hayatlarımızda hissedeceğiz.
to stand in holy places, be not moved as the winds of change swirl around us.
Değişiklik rüzgarları etrafımızda eserken ve toplumdaki ahlaki değerler kendi gözlerimizin önünde parçalanmaya devam ederken, Rabbin kendisine güvenenlere verdiği değerli sözlerini hatırlayalım.
Moral fiber of society continues to disintegrate before our very eyes. May we remember the Lord's precious promise to those who trust in Him.
Korkma, çünkü ben seninleyim.
Fear thou not, for I am with thee.
Yılma, çünkü Tanrın benim.
Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee.
Seni güçlendireceğim.
Yea, I will help thee.
Evet, sana yardım edeceğim.
Yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness.
Zafer kazanan sağ elimle sana
Close quote.
destek olacağım.
What a promise.
Dilerim ki bu tür kutsamalar bizim olur.
May such be our blessing. I sincerely in the sacred name
Rabbimiz ve kurtarıcımız
of our Lord and Savior, Jesus.
İsa Mesih'in kutsal adıyla dua ediyorum. Amin.